Arkadaşlar ben Ali. Sizlerle birlikte yine olduğu gibi Free Fire'dayız. Arkadaşlar şimdi ben size bir şey göstereceğim. Evet. Mesela arkadaşlar Screen Recorder adlı uygulamada böyle bakın. Fark ettiyseniz böyle boyayabiliyoruz. Mesela arkadaşlar istediğiniz yeri böyle boyayabilirsiniz. Screen Recorder'ı siz de yükleyin arkadaşlar. Video çekmenizi falan arkadaşlar artı birkaç şey izin veriyor arkadaşlar. Tabi onun için bir hesabınız olmamasına dikkat edin. Hesabınız olursa bilgilerinize erişebilir. Ee, şimdi sizlerle birlikte e, beş derece diye bir şey gelmiş. Evet arkadaşlar burada değişik değişik modlarımız var. Koca kafa mesela, ben onu oynamıştım. Fena değil. Ama bilmiyorum. Yani böyle adam öldürünce kafanız büyüyor. Öyle bir şey. Yalnız kurtu seçeceğim arkadaşlar. Yalnız kurt gelsin bir dakika. Yalnız kurtu indirelim önce. Tamam, yalnız kurt gelsin. O inerken bize ekip çarpışması oynayalım o zaman. Ekip çarpışmasına bastık. Oynayalım. Zevklenelim. Arkadaşlar yani bunun tipine bakın ya. Değişik bir suratı var bizim oyuncumuzun. Bir saat şimdi oyun yapacağım. Şimdi o sırada karakterimi değiştirdim. Karakterlerimiz biraz bekleyecek galiba. Aha sıkıntı oluyor. Başlıyoruz. Ben Maxim'i seçeyim. Eşleşme sırasında arkadaşlar yani diyor ki karakterinizi değiştiremezsiniz. Önce bir ben şuna bir üst de bakayım. Bakalım. Müziği yalnız güzelmiş ha. Arkadaşlar müziği güzel. Çarpık yerine gidelim. Arkadaşlar biraz ne oldu ya? Fazla galiba zorladık. Tamam böyle. Gel bakalım. Bunu bir indirelim Arkadaşlar kaynaklar falan. Aracımız burada. Evet arkadaşlar başlayalım. Şimdi arkadaşlar oyun, bu oyun gerçekten güzel arkadaşlar. Güzel grafikleri var. Arka planda penguen canımızı siliyor arkadaşlar. Öyle işte. Oyunu siz de yükleyin arkadaşlar. Süper bir oyun. Ne oldu arkadaşlar, hayvanımıza bakın. Evet, kedi. Arkadaşlar hayvanımız kedi. Şimdi şey e, oyuna başlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
I trained myself for this on Bermuda.
Arkadaşlar evet şimdi e, ekip çarpışmasındayız. Burada bir sürü takım arkadaşımız var arkadaşlar.
It's showtime.
Evet arkadaşlar burada boyama yerine girdik arkadaşlar.
Resources here.
I want it, thanks.
I want it, thanks.
Arkadaşlar şimdilik şöyle bir şey var.
Head there.
Aa, düşmanlarımızdan biri oradaydı.
Help me! Help me! Help me!
First blood.
Arkadaşlar e, yaralandık. Adamlar bizi öldürdü arkadaşlar. Kilimizi aldılar. Evet.
Double kill.
Evet arkadaşlar şimdi evet. Az önce biraz şeydim arkadaşlar, pardon meşguldüm.
Time to get some pizza and regroup.
Evet. Ee, şimdi ben Eagle mı alsam yoksa bence bunu alalım arkadaşlar. Taramalı silaha ihtiyacımız var. Ya boş yere ne atalım ya?
Head there.
Evet arkadaşlar şimdi. Ee, içeri gireceğim ben direkt. Tam içeriden ateş edeceğim. Alan geliyor. Evet, alana dikkat etmemiz gerek. Bak buradan güzel atış. Yardım edin lan.
Help me! Help me!
Lan oğlum hepinizi nasıl öldürdüm?
Double kill.
Arkadaşlar ya inanabiliyor musun? Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdilik.
Time to get some pizza and regroup.
Evet, evet arkadaşlar. E, Şimdi arkadaşlar e, geri bir dakika.
I need equipment.
Heh, tamam arkadaşlar, affedersiniz, çok affedersiniz, az önce meşguldüm.
Thanks.
E, ne oldu ben az önce? Tamam arkadaşlar, şimdi tamız. Tamam. Tamız. Ama yalnız ben tabancayla. Ben bir şey yapamam ki. Silaha da ihtiyacım var. Şurada bir bakayım, ne yapayım?
Help me!
First blood.
Ne oluyor?
Help me!
Ama arkadaşlar hep bizim takım arkadaşlarımız kötü oluyor valla.
Help me!
Allah'ın bir Allah'ın kulu yardım eder. Hayır. Arkadaş o canlandırıyor kendini.
Loot here.
Ben kaçayım yavaş yavaş.
Help me!
Ama oğlum yardım edin lan. Hayda. Arkadaşlar. Bu ölecek ya, yüzde yüz.
Double kill.
Bu yüzde yüz ölecek. Evet, yüzde yüz ölecek. Bu tur da gidecek. Yüzde yüz bu tur da gidecek. Vallahi arkadaşlar bu tur gitti ya.
Double kill.
Üf, arkadaşlar bu turu maalesef rakip aldı. Ya. Şimdi arkadaşlar bizim ağaca, acilen bakın acilen silahlarla ne bileyim bunları öldürmemiz gerek.
Time to get some pizza and regroup.
Yani diyorum ki acilen şunları öldürelim gitsin. Şunu mu alsam? Ne bileyim bunu mu alayım?
Head there.
Yani takip etseler bari iyiydi. Ee,
Be patient.
Roger.
ben burada pusurum aga.
Be patient.
First blood.
Help me!
Hayır, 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 hayır. Arkadaşlar çok iyi oynuyorduk ya. İyiydik. Öncekine göre iyiydik. Ya bu da ölecek ya. Çünkü üç kişiye kaldı. Diğer arkadaşımız nerede? Ha o da öldü.
Double kill.
Yenilgi. Evet. Arkadaşlar yenilgi aldık ya. Buraları geçelim. Lobiye gelelim. Arkadaşlar kaybettik ya. Ama merak etmeyin arkadaşlar. Bu şey bu yine de beni üzmüyor arkadaşlar. Yani ben bu sefer de arkadaşlar yalnız kurta gireceğim. Yalnız. Tamam arkadaşlar. İkili yalnız kurt oynayacağız arkadaşlar. Yani iki kişi onlarda, iki kişi bizde arkadaşlar. Yani ben ve bir takım arkadaşım ve onlar ve bir takım arkadaşları falan filan. İlk tur onlar silah seçecek. Evet. Ee, şimdilik evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar gelmeden. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi silahlarımızı aldık. Gidiyoruz arkadaşlar. Evet. Bakalım. Nerede? Aha. Aldım arkadaşlar. Evet. Şimdi bir dakika ne oldu arkadaşlar? Ben tam meşguldüm arkadaşlar. Affedersiniz. Evet arkadaşlar. Şimdi düşman orada. Bu düşman kolay arkadaşlar galiba. Bunlar kolay ya. Takım arkadaşlarımızı öldürmüyor. Abi keşke ben öldürseydim. Neyse arkadaşlar. Bu tur biz seçiyoruz. Ha ben seçiyorum. Evet. Ben bu sil ben bıçak seçeceğim arkadaşlar. Bir de bunu seçeceğim. Bıçak zaten tekte alıyor arkadaşlar. İlk önce vuran kazanır. O arkadaşım orada. Ben burada diğer taraf. Hadi ya arkadaşlar beni aldı ya. Bıçağı ilk önce o attı.
Oo, tam kafasına attı o bombayı. İyi yaptı arkadaşlar. Şöyle bir şey var. Burada dikkatli olmalıyız. Çünkü elimizde bıçak varsa falan ne bileyim oyunda dikkatli olmalıyız. Çünkü düşmanda da bıçak vardır. Hele yalnız kurt arkadaşlar. Yalnız kurtta seçtiğiniz bütün silahlar düşmanınızda. Böyle bana bir şey yapmış. İnşallah arkadaşımıza bir zarar gelmez. Ya adam gibi herkes öldürüyor ya. Şimdi onlar seçecek arkadaşlar. Fark ettiyseniz bakın. Burada böyle bir yer var arkadaşlar. Oradan arkadaşlar görüyorsunuz. Orada altı yazıyor mesela. Yani arkadaşlar bu turu onlar seçecek. Ne seçti? Gerçekten mi? Abi Uzi, Uzi seçmişler bir de burada. Ya bunlar neyi anlıyor ya? Öldürdüm. Evet arkadaşlar güzel maçtı ha.
That helped me work up my appetite. Mukbang time!
İşte bu ya. Güzeldi. İzleyici modundayken oyun oynayabilirsin. Arkadaşlar şöyle bir şey de var. Ben şimdi ben bir şey yapıyorum. Burada kıyafet kıyafetiniz olsun istemez miydiniz ya? Evet arkadaşlar. Benim bugün istediğim bir şey var. Üretim diyarı. Üretim diyarı. Bir de arkadaşlar ben eş dereceli de altınım arkadaşlar. Eş dereceli hem de. Kendinizi istiyorsanız siz de altın yapabilirsiniz. Ben bir şimdi hazır boşken e, onur puanıma da bakacağım arkadaşlar. Onur puanı çünkü çok önemli. Eğer onur puanınız olmazsa bazı oyunları oynayamazsınız. Onur puanımız arkadaşlar. Bakın arkadaşlar hatta bunların neydi? Bu değişik gözleri böyle. Görüyorsunuz değil mi? Eğer gözleri böyleyse arkadaşlar fazla bir şey değil. Şimdi evet düzeltelim. Bakalım. Bizim üretim diyarı olacak. Üretim diyarı arkadaşlar güzel bir yer. Yani acayip güzel. Değişik değişik modlar var. Hele geçen neydi? Bir mod vardı böyle çok güzel. Arka planda ya ne bileyim. Şey bu cam siliyor arkadaşlar. Fark ettiyseniz durun. Göstereyim. Bakın. Fark ettiyseniz cam siliyor.
Sarı da var ya. Bizimki de dans ediyor. Ne yapacak zaten, boş duruyor arkadaşlar. Şimdi craft modu var. Değişik bir tuş. Ha arkadaşlar sosyal ada var. Acaba sosyal adaya gitsek mi arkadaşlar? Gidelim mi? Gitmiyor. Ama ne bileyim, sosyal adaya pek gitmek istemiyorum ya. Çünkü ya sıkıcı ya. Ben futbol oynuyorum en fazla orada. Oo. Güzel ya. Kaynıyor çünkü. Ha burada kostümler var. Oo, ödül var arkadaşlar. Bir ücretsiz çevirelim. Arkadaşlar nedense e, benim karşıma sürekli şey e, mesela bu şey kostümlerden sürekli bana gelir yani. Ultra nadir ödül. Oo, yüz kez çevireceğiz. yüz kez ha. Ben yine bir çevireyim de ne çıkacak. Ben şu arkadaşımın bir kostümünü de değiştireyim.
More.
Evet tamam, saçımız güzel. Yok abi çok sakat oldu. Tamam böyle iyi. Antalya'ya girelim. Daha güzel arkadaşlar. Şimdi bir dakika. Neye geçtim?
Oh man, I should have finished those deep fried chicken wings from last night.
Bu kim? Ha yeni karakter Lila mı ne? Carlos. Arkadaşlar bu Carlos denilen karakter geçen şey güncellemenin karakteri arkadaşlar. on bin liraya satın alabiliriz biz bu karakteri. Tabii önceden de ben bu karakterle oynadım arkadaşlar eski hesabımda. Şimdi tipine bakın arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz ki önceki videomda demiştim ki elli beğeni gelirse e, yeni video atacağım. Ama arkadaşlar ben yine de dedim ki yine de ben elli beğeni gelmez diye düşündüm ve yeni video attım. Lütfen bu videoya elli, elli abone gelsin arkadaşlar. Tek bunu istiyorum arkadaşlar. Kanalıma, kanalıma abone olmayı ve like'ları açmayı unutmayınız. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz.